Mutlulukların en doyulmazı seninle başladı. Sevgilerin en tükenmezi seninle doldu içime. Seninle vardı özlemler, kavuşmalar. Seninle yaşadım aşkların en eksilmezini, anıların en unutulmazını. Sonra, sonra acılar, çaresizlikler, en kahırlı ayrılıklar geldi seninle. Senden uzak kopkoyu zifir geceler, bitmek bilmez upuzun günler geldi. Ve bir sessizlik geldi ki anlatılmaz. Düşünüyorum da seni tanımasaydım sensiz kalmayacaktım. Bilmeyecektim yokluğunun bu kadar dayanılmaz olduğunu. Beni sen bütünlemiştin, yine sen yarım bıraktın. Şimdi belki yine seninleyim ama öyle kırık ve öylesine sensizim ki. Neydin sen? Bir rüzgar mıydın da şöyle bir esip geçtin? Yapraklarını döküp dallarını kırdın içimdeki duygu çınarının. Bir ayna mıydın içinde gözlerimi kaybettiğim ve şimdi ne seni ne de kendimi görebildiğim? Neden bir an pencerelerine varana dek açtın bana gönlünü? Sonra bir başka diliminde zamanın esrarlı bir havaya bürünerek kapılarını bile kapattın yüzüme. Neydin sen? Gökten avuçlarıma düşen bir damla su mu? Kalbimin yangınları bütün hücremi sarınca buharlaşıp kayboldun. Sonu gelmez sandığım bir heyecan mıydın ki kendi ellerinle hazırladın sonumu? Yoksa bu gurbet gönlümde yıkılmaz bir kule olarak mı algıladım seni? Bir masal mıydın kuşların geceleyin ruhuma anlattığı? Bir efsane miydin çağların ötesinden kopup gelen? Yoksa bulutların kulağıma fısıldadığı bir name miydin? Neydin sen? Karanlık oda, odada ben. O kadar kalabalık bir yalnızlık var ki burada. Değmiyor ışık odama, kör karanlık aydınlamıyor ve hapsediyor beni bu dört duvara. Bu duvarlar gibi dimdik durabilsem, hoş, duvar bile olsam olacak bir zelzelede yıkılırım. Duvar ben olunca sağır ediyor beni sessiz feryatlarım. Akmayan damlaların arasında boğulmuşum. Yüreğimde geçen sızı, ellerimde, gözlerimde, bedenimin titremesinde yansıyor. Hükmetmek zor bu bedene. İçimdekiler ise çoktan hapsetmiş beni dönüşü olmayanlara. Umut ettiklerim loşlaşmış karanlıkta, görünmezliğe bürünmüşçesine.
Adını andım yine. Tam adın dudaklarıma değdiğinde yağmurun birkaç damlası değdi pencereme. Görmüş olacak ki gökyüzü sensizliğime ağlıyor bak. İçimdeki isyanımı duymuş olacak ki ağlıyor gökyüzü. Boşuna isyan edip ağlama gökyüzü. Benim gibi ağlayamazsın. Sokakları boşuna aydınlatma şehrim. Kör oldu artık gözlerim. Ne hayalin terk ediyor beni ne de geriye tek bir umudum kaldı. Yine de ne zaman bir şiir okusam mısralarımdasın. Ne zaman bir şarkı dinlesem hala sözlerindesin. Bir kitap okuyorum, dökülüyor sayfa aralarındaki kurutulmuş kır çiçekleri. Uzanıp alamıyorum düştüğü yerden. Ne garip bir hayat bu yaşadığım. Bir papatya falı gibi mutluyum, mutsuzum diyerek koparıyorum hayatımın sayfalarını teker teker. Tüketiyorum yaşamı, tükeniyorum ağır ağır. Öyle çaresiz hissediyorum ki kendimi. Yine yağmur olup yağsam diyorum avuçlarıma. Filizlense yine yok olan umutlarım. Yine geceler boyu bıkıp usanmadan yazsam, duvardaki gölgelerde seni bulsam. Gözlerim kapansa senin sıcaklığın kaplasa bedenimi. Ama olmayacak biliyorum. Geceler büyüyor içimde. Bir de yalnızlığım, yıkılan umutlarım, hayallerim de terk ediyor artık birer birer. Gecenin koyu ve can yakan karanlığına inat. Bir tek çocuk bakan gözlerin terk etmiyor beni. Seni yazmak yerine yaşamak olsaydı kaderimde, ölüm kaderlendirmezdi beni. Doya doya yaşardım seni ve o an ölümsüzleşirdim. Kaç zamandır yokum kendimde, kaç zamandır yoksun. Ne ben alışabildim sensizliğe, ne odam alışabildi hayalinsizliğe. İnan çok gücüme gidiyor öykülerimde can bulanların senin yerine beni sahiplenmesi. Kimsesiz sokaklarda attığım her adımla sen uzaklaşıyorsun sanki. Bunu düşündükçe sensiz kalmak gücüme gidiyor sevgili. Gözlerimi açmak bile istemiyorum. Sensiz bir güne başlayacağımı biliyorum ve olunmaz yaralar açıyorum ruhumda. Hayalinde can bulan gülüşünü özledim. Kendimde unuttuğum ne varsa bulduğum hayalini özledim. Seni çok özledim. Bilmekteyim yanmaların acısını. Ama senin bu acıyı bilmeni istemiyorum sevgili. Senin yanmaları bilme. Sensizliğimde yanmalarımı bilmediğin gibi bilme.